Metin Torun benim adım. Bayburtluyum aslen. Bayburt'ta doğdum daha doğrusu. Ama çok küçük yaşta İstanbul'a geldik. 1963 doğumluyum. Mesleğim İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesi Harita Mühendisliği Bölümü Jeodezi ve Fotogrametri mezun oldum. Ayrıca da yüksek lisans yaptım başka bir üniversitede. Mimarlık bölümünde. Beykoz'a 2004 yılı Haziran ayında geldim. Belediye Başkan Yardımcısı olarak. Oradan önce İSKİ Genel Müdürlüğü'nde harita müdürü olarak görev yapıyordum. Oradan buraya naklen tayinle belediye başkan yardımcısı olarak 2004'te gelmiş oldum. Kısa bir meslek hayatından isterseniz bahsedeyim. Yani daha doğrusu memuriyete başladım. 1986 yılında üniversiteden mezun olduktan sonra çeşitli altyapı işlerinde, yani özel sektörde çalıştım. Altyapı işleri. En son liman, Ambarlı Liman inşaatında şantiye şefiydim. Bazı kooperatif konut inşaatlarında şantiye şefliği yaptım. 1993 yılında Bağcılar Belediyesi'nde memuriyete başladım. İmar Müdür Muavini olarak görev yaptım. Oradan 3 yıl görev yaptıktan sonra İSKİ Genel Müdürlüğü'ne geldim. 8 yıl orada çalıştım. Harita müdürü olarak görev yaptım. Çeşitli altyapı işleriyle ilgili. Ondan sonra Beykoz Belediyesi'ne geldim. Belediye Başkan Yardımcısı olarak. Memur kadrosunda devam ettim göreve. Beykoz'da Muharrem Ergül Bey belediye başkanıydı. Onun yardımcısı olarak, teknik başkan yardımcısı olarak göreve başladım. Bütün teknik birimler bana bağlıydı. Epey uğraş verdiğimiz bir süreci başlatmış olduk Beykoz'da.
1,5 yaşından beri İstanbul'da yaşayan bir insanım. İstanbul çocuğuyum. Ağırlıklı Beyoğlu bölgesinde çocukluğum geçti. Eyüp Sultan, Beyoğlu, Kağıthane, Büyükçekmece taraflarında bulundum. İSKİ Genel Müdürlüğü'nde çalıştığım sırada da tüm İstanbul'a bakıyorduk. Her tarafa ilgili. Dolayısıyla Beykoz'u da yer yer biliyordum. Ama ilk çalıştığım dönemlerde, ilk mühendislik yaptığım dönemde Beykoz'da da bazı altyapı işlerinde Sayın Ali Zengin Başkanımız döneminde bir müteahhit firmada çalışırken burada da bazı altyapı işlerinde bulundum. O yüzden biraz Beykoz'a aşinaydım ama tam yani bu o kadar çok iyi de tanımıyordum Beykoz'u. Beykoz'a geldiğimde gerçekten Beykoz'u biliyorum. Evet, İstanbul'un biraz daha ücra bir noktası, biraz daha sakin, biraz daha sayfiye, yeşil alanın bol olduğu, daha sakin bir bölge olarak görünüyor. İçine de girince tabii sorunlarıyla, tüm her şeyle Beykoz bambaşka bir dünyayla <laughs> karşı karşıya geldik. Çok ciddi altyapı sorunları vardı biz geldiğimizde. İnanılmaz derecede. Hiç doğal gaz yapılmamış. Atık suları tamamen denize gidiyor. Dolayısıyla içme suyu sorunu zaten eskiden beri çözülmüş bir sorundu. Onunla ilgili çok ciddi bir sıkıntımız yok ama doğalgazı hiç olmayan, altyapısı bütün atık suları boğaza verilen bir Beykoz'la karşı karşıyaydık. Ben de İSKİ Genel Müdürlüğü'nden gelmem hasebiyle çok ciddi bir şekilde bu konuyu önce el attık. Sağ olsun Muharrem Bey, Belediye Başkanı da bu konuda gerçekten bize güvendi, yetki verdi. O İSKİ Genel Müdürlüğü'nün tüm bu noktaya dönük ihalelerini, Büyükşehir Belediyesi'nin, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ihalelerini buraya kanalize ederek oradaki arkadaşlarımızla, dostlarımızla da çok sıkı bir bağlantıyla çok hızlı bir şekilde önce doğalgazı başlattık. Büyükşehir Belediye'mizin İGDAŞ'ın desteğiyle bütün Beykoz'un yaklaşık 8-9 ayda doğalgazını döşetmiş olduk. Önceden izin verilmiyordu. Kazı ruhsatları verilmiyordu. Biz gelir gelmez bu bir ihtiyaç dedik. Çok acil bir şekilde Beykoz'da çok süratli bir şekilde doğalgaz bütün bölgede, yani çok ciddi bir çalışma oldu gerçekten. Akabinde de İSKİ Genel Müdürlüğü vesilesiyle de atık su tünellerini yaptırmak suretiyle çok ciddi bir şekilde suların boğaza gidişini önleyecek şekilde bir çalışmayı başlatmış olduk. Ben 1963 yılında doğdum. İstanbul'a 1,5 yaşında geldik Bayburt'tan. Eyüp Sultan'da oturduk ilk önce. 6-7 yaşına kadar Eyüp Sultan'da ilkokul 1 Eyüp Sultan Merkez İlkokulu'nda okudum.
Yani çocukluğum bu bölüm orada. Ondan sonra biz İstanbul, babam eski eşya, antik eşya tamiri ve alım satımıyla uğraştığı için Şişhane'deydi yeri babamın. Oradan biz Beyoğlu'nda akrabalar vardı, tanıdıklar vardı. Onlar vesilesiyle Beyoğlu'na Aynalı Çeşme'ye geldik. Rahmetli Kadir Topbaş Bey'in de mahallesiydi aynı zamanda. Ben orada Sururi İlkokulu'na başladım. Oradan da mezundur aynı zamanda rahmetli Kadir Topbaş Bey de. Aynı okulun çocuklarıyız diyelim. Orada gerçekten çok güzel bir çocukluk hayatımız oldu. Yani Kasımpaşa bölgesi, işte Beyoğlu, Aynalı Çeşme, inanılmaz bir o ben 80-70'li yılların, yani çocukluğumuz 70'li yılların çocukluğu diyelim. Yani politik ortamların çok yoğun olduğu, ne bileyim İstanbul'un hava kirliliği mi dersiniz, başka sorunlar mı? Ama çocukluğumuz çok güzel geçti. Yani biz o büyüklerin uğraştığı sorunları bilmeyerek biz sokaklarda çok ciddi bir sokak kültürüyle büyüdük. Sokaklarda oynuyorduk, sokaklardan eve böyle akşam zor alıyorlardı bizi çocukluğumuzda. Yani o bölgede arkadaşlık duyguları vesaire çok güzel şeylerle yani biz beslendik. Tabii aile terbiyesi aldık. Ailemiz muhafazakar bir aileydi. Babamız, annemiz bizim üzerinde. Dört kardeştik, dört erkek kardeştik. Ben ikinci sıradayım. Abim Mali Müşavirlik Okulu'nu bitirdi. Mali Muhasebe bölümünden mezun oldu. Tayyip Bey'in, Sayın Cumhurbaşkanımızın mezun olduğu okuldan. Ben İstanbul Teknik Üniversitesi'ni okudum. İnşaat Fakültesini, harita bölümünü bitirdim. Gençlik yılları şöyle, ben 1977'lerde bizim Beyoğlu'nda örneğin o 1 Mayıs mitingini ben bizim Tepebaşı'nda oturmuştum, çocuktum. 1 Mayıs mitingini çok iyi hatırlıyorum. İnanılmaz bir kalabalık Taksim'e doğru akıyordu. Nitekim o mitingde de bazı olaylar oldu biliyorsunuz. Çocukluğumuzda böyle siyasal hareketlerin çok yoğun olduğu dönem ama biz çatışmalar dönemine de değildik, çocuktuk. Biz 80 ihtilali olduktan sonra çatışmalar durdu biliyorsunuz. Ben 80 ihtilalinde 17 yaşındaydım. Hatta bir Kara Harp Okulu'na girme olayım olmuştu. Kazanmıştım, şey yapmıştım ama sağlıkta elenmiştim. Dolayısıyla Kara Harp Okulu'nda subay olma durumumuz da vardı. O dönem tam 80 sonrasında ben üniversiteye başlamış oldum. Siyasal şeyler, o tüm çatışmalar vesairelerin bittiği, yeni bir dönemin başladığı bir dönemde gençliğimiz girmiş oldu. Yani çatışmalar dönemini çocukluk dönemimize denk geldi ama biz daha çok sakin bir dönemde şey yaptık. Ben o dönemde Tabii siyasal ortam, gençlerin, okuyan gençlerin siyasetle ilgilenmemesi çok nadir bir şey yani. Genelde sol akımlar var çok güçlü, işte diğer sağ akımlar var. Biz de o dönemde bir İslamcı akım içerisinde yerimizi aldık. Öyle bir kafa yapısına sahip olduk. Tamamen İslami anlayışa dönük bir düşünce atmosferiyle kendimizi o atmosferin içinde bulduk. Özellikle o dönem İran İslam Devrimi'nin akabinde gelişen bir takım İslami dayanışmalar vesaire böyle fikirsel ortamlarda çok sık bulundum yani bir şekilde onların içinde yer aldık. Ben üniversiteden mezun olduğumda, mezun olmak üzereydim daha doğrusu. Biraz da siyasi şeylerim çok sivri şeyler, bir takım çatışmalar içerisinde bulunduk. Hatta cezaevine girdik, bir takım şeyler yaşadık. Dolayısıyla o ortamda ailemiz çok tedirgin olduğu için beni evlendirme <laughs> kararı aldılar ısrarla. Yakınım, akrabam olan teyzemin kızıyla görücü usulü evlendik biz. Ben tabii kendisini tanıyordum. İsteyerek, severek oldu bu evlilik. 1986 yılında okulu bitirmiştim. Bir dersim vardı, böyle bir şey dersim. Çalışıyordum da anda. O 86 yılında evlendim hanımla. Ondan sonra güzel bir hayatımız oldu. Yani hiçbir zaman bir sıkıntımız olmadı. Birlikte 3 tane çocuğumuz oldu. Biri erkek, iki çocuğumuz erkek. Sonra da 2 tane kızımız oldu. Bu şekilde erken, yani 23 yaşında evlenmiş oldum ben. Güzel bir şey yaşadık, öyle diyelim. Ailemle beraberdim. Beyoğlu'ndaydık o zaman. Yani iki katlı bir evimiz, evimiz 4-5 katlı da biz iki katını kullanıyorduk. Orada mutlu günler yaşadık. <laughs> Şimdi biz Beykoz'da dedim ya, ilk geldiğimizde biz altyapıyla ilgili çok ciddi, mesela inanılmaz yağışlarla sel taşkınları yaşadık. Küçük su deresi taştı, her tarafı perişan etti. Bizim Çift Havuzlar deremiz taştı, dehşet zararlar verdi. Tokatköy deresi taştı. Biz bunu gördüğümüz an, hani bir felaket, bir musibet, bin nasihattan evladır şeklinde atasözümüz var ya, aynen öyle oldu bizim de. Hemen ivedi bir şekilde Büyükşehir Belediye'mizle birlikte, İSKİ Genel Müdürlüğü'yle çok süratli bir şekilde Küçük Su deremizi, Akabinde Göksu Deremizi, Göksu Deresi'nde çok fazla da bir şey, belli bir şeyimiz ama Küçüksu Deresi'nin komple ıslah edilmesi, arkasından Çifthavuzlar Deremiz, belediyemizin yanından geçen Çifthavuzlar Deremizin ıslah edilmesi, onun akabinde Tokatköy Deresi'nin ıslah edilmesi, yine Akbaba Dereseki'de yine bu taşkın yaşandı. Oranın ıslah edilmesiyle ilgili çok iyi bir çalışma gerçekleştirildi, koordinasyon gerçekleştirildi. Evet, çalışmaları Büyükşehir Belediyesi yaptı ama tamamen bizim koordinemizde yaptılar. O mükemmel bir altyapı rahatlığı sağladı. Yine biz geldiğimizde Muharrem Bey döneminde Beykoz merkez On Çeşmelerin önü yaklaşık 70-80 santim yukarıdaydı. Biz onun 70-80 santim aşağı düşürerek çok önemli bir altyapı çalışmasını, meydan çalışmasını da orada başlatmış olduk, başarmış olduk. Ve yani Beykoz altyapı yönünden çok ciddi bir rahatlığa kavuştu. Yani Beykoz bundan sonra artık üst yapılarını güçlendirecek, imar planları güçlendirecek bir konuma geldi diyelim. Şimdi gençler, <laughs> şimdi tabii gerçekten çağımız şu anda kariyer edinme çağı. Yani gençlerimizin hepsi ısrarla bir kariyer edinme peşinde, üniversitelerde okuma peşindeler. Buna katılıyorum, haklılar da bu konuda. Ama her şey kariyer edinmekle olmuyor. Üretime katılmak. Israrla bir şey söylüyorum. Gerek tarımsal üretim, gerek sanayi üretimi, gerekse farklı, diğer farklı özellikle dijital konseptle ilgili üretimlerin mutlaka içinde yer almak zorundayız. Hiç başka, yani ısrarla hizmet sektöründe yer almak, masa başında olmak, beyaz yakalı olmak, bu çok inanılmaz derecede zorlanıyor. Bunun çok yanlış olduğunu, bizzat mavi yakalıya özenmek, üretimin içinde olmak, fabrikaların içinde olmak, kesinlikle tarımın içinde olmak gençlerimizin bugün hinterlandında olması gerekiyor. Kesinlikle düşünmeleri gerekiyor. Ülkemiz insanının aklına başına getirilmesi gerekiyor. Biz yaşadığımız gençlik dönemi, çocukluk döneminde bir Hababam kültürü egemendi okullarımızda. İnanılmaz bir Hababam kültürü. Böyle bir tuhaf bir eğitimden geçiyorduk. Ama bugün öyle değil yani. Bugün gerçekten her şey bilgiyle, özellikle de dijital sektör, bilgisayar sektörü yani müthiş bir şey almış durumda. Bununla ilgili bizim her anlamda bu noktalarda çok ciddi çaba içerisinde. Yani şart değil herkesin üniversitede okuması. Sırf üniversitede okuyayım diye böyle saçma sapan okullar açıp da yani ben 4 yıl o sahibi hiçbir anlamı yok. Ben üretimde olmanın ve üretime katılmanın çok daha anlamlı olduğunu kabul ediyorum. Yine bakın uzun bir dönem çalışma hayatında hep yönetici olarak çalıştırıldım. Biraz Yapımızdan mıdır nedir böyle hep yöneticiler bizi itelediler. Ben bugün diyorum ki keşke ben uzun yıllar yönetici olarak çalışacağıma, yönetici olarak anılacağıma işte falanca yerde yönetici, falanca yerde yönetici, en son yönetici yüksek üst düzey bir yönetimden emekli oldum genel sekreter yardımcısı. Ama ben uzman mühendis olarak anılsaydım, bu konunun uzmanı, yetkili, gerçekten çok çok iyi bilen bir uzman mühendis denseydi benim için çok daha doğru olur. Bugün geldiğim noktada bunu söylüyorum. Çünkü mühendisliği bir şekilde unutuyorsunuz, yöneticilik yapıyorsunuz artık, insanları sürekli yönlendiriyorsunuz. Haliyle lütfen uzman olun, lütfen uzmanlığınızı sürdürün. Başka şeylere çok da fazla kafayı takmayın. Türkiye bunları aşsın. İlla ben şöyle olacağım. Hayır, uzman olun. İşinizin uzmanı olun. Uzman nedir diye sorulduğunda da şu cevabı veriyor yetkililer. Bir işi sürekli aynı işi tekrar yapan kişi. Sürekli aynı işi tekrar yapıyor zaten o işin uzmanı. İşinizin uzmanıysanız sizi mutlaka bir yerde kapınızı çalacaklardır. Size ihtiyaç duyacaklar. Tabii yani şimdi Beykoz gerçekten biz şanslıyız. Ben gerçekten işte Kağıthane'yi biliyorum, işte Kağıthane'nin o Gültepe'yi biliyorum, Mecidiyeköy'ü biliyorum, Beyoğlu'nu biliyorum, Bağcılar'ı biliyorum. İnanılmaz yani buralarla kıyasladığınız zaman gerçekten kuşkusuz İstanbul rahat yaşam anlamında bir tür altyapıya sahip olmuş her türlü olanak. Ama bir yeşil alan, bir ferahlık, bir şey açısından, bir otopark noktasında Beykoz'umuz son derece şanslı bir bölge. Bunun da çok bozulmasını istemiyorum. Böyle işte aman imar planları çıksın, aman her yere imar verilsin derdinde olan insanlar var. Çok korkunç derecede bunun peşinde koşuyorlar. Hayır, Beykoz bence çok ağır imara ihtiyacı yok. Normal belli ölçeklerde, belli bir kırsal niteliği korunması gereken aslında bir bölge. Biraz fabrikalar yönünden, kapatılan 3 fabrika yönünden çok sıkıntı çeken bir bölge. Onu da başka şeylerle aşması gerekiyor. Kuşkusuz eksikleri var. Yani Beykoz'umuz mağdur bırakıldığı alanlar da var. Onu da görmek lazım. İnsanımızın çok yoğun bir emekli nüfusa sahip Beykoz. Genç yaşta emekli olmuş bir nüfusa sahip. İş imkanları açısından ciddi sorunları da var. Onu da biliyoruz. Ama Beykoz İstanbul'da yaşanabilecek en güzel yerlerden birisi. Onu gerçekten Beykoz'dan ayrılmadık işte, kaldık burada sonuçta. Yani.
Ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Yani belediyeden aradıklarında dedim, vallahi nihayet hatırladılar biz dedim. Yani <laughs> normalde şöyle bir şey beklenti içinde oluyorsunuz. Bir hizmet verdiğiniz bir bölge, belediye var. Orada oturuyorsunuz. En azından şöyle ne bileyim 6 ayda bir, 3 ayda bir çağrılıp, konuşulup bir şeyler danışılabilir mi falan. Bunlar pek yapılmıyor. Siyaset bunu biraz atlıyor gibi geliyor. Bizim de belli birikimlerimiz var, belli şeylerimiz var. Aktarabileceğimiz şeyler var. İlla da görev yapmak kuşkusuz bu nasip meselesi ama belediyemizin daha çok böyle bu tür etkinliklerde bizlere ulaşıp da çağırırlarsa, davet ederlerse seve seve gider. Biz de bildiklerimiz şeyleri paylaşırız, anlatırız. Ama Murat Bey'in bu ilk geldiğinde yaptırdığı Beykoz Sempozyumu programı vardı. Onu ben izledim bir şekilde. Çok hoşuma gitti. Bir sunucu Beykoz fabrikalarını anlattı. Gerçekten benim orada hiç de duymadığım inanılmaz güzel şeyleri duydum. Onlar da gerçekten kültürel katkı anlamında çok çok güzel projelerdi. Teşekkür ediyorum. Yani inşallah daha güzel şeyler yapılır diye umut ediyoruz.